Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün Karaman'da meydana gelen kazayı irdeliyorduk. Bir önceki videomda ceza boyutunu anlatmaya çalıştım. Sonraki videomda destekten yoksun kalma tazminatı ve rahmetlinin yakınlarının manevi tazminat haklarını anlatmaya çalıştım. Kimler talep edebilir, kimlerden talep edebilir kısaca anlatmaya çalıştım. Bu videomda da araçtaki yaralananlarla alakalı kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle Allah vefat edene gani gani rahmet eylesin. Yaralananlara da acil şifalar versin inşallah. Bu yaralı kardeşlerimiz muhtemelen ön koltukta oturanlar, yani şoför ve ön sağ yolcu koltuğunda oturan kardeşlerimiz. Bir önceki videomda müterafik kusuru biraz anlattım. Emniyet kemeri hususuna değindim. Aracın bütün koltuklarında emniyet kemeri takmak zorunludur ama bu kazada arka koltuk için özel bir durum olduğunu söyledim. Ama ön koltuk için emniyet kemeri şart. Yani emniyet kemeri takmamış olmak yaralanma derecemizi arttırmış olabilir. Bu bir müterafik kusur olarak karşımıza çıkabilir. O yüzden emniyet kemeri takılıysa bu büyük bir hukuki avantaj olacaktır. Değilse alacağınız tazminattan %20 indirim sebebi olarak karşımıza çıkacak. Büyük ihtimalle trafik kaza tespit tutanağında belirsiz olarak geçmiştir. Bu durumda karşı taraf bunu ispatlayamayacağı için sizin emniyet kemerinizin takılı olup olmadığını, bu da sizin lehinize bir durum olacaktır. Bu tabii kim kusurlu bu olayda? Arkadan çarpan çekici. Yaralananlar da arkadan çarpan çekicinin zorunlu mali trafik sigortasından maddi tazminat. Ne bu? Geçici iş göremezlik, sürekli iş göremezlik, bakıcı gideri, tedavi gideri adı altında tazminat talep edebilirler. Burada geçici iş göremezlik kısmı, yani sürekli iş göremezlik kısmı 1 milyon lira teminat var. Sakatlıktan kaynaklanan tazminat diyoruz buna. Tedavi gideri kısmı, bakıcı gideri olsun, tedavi gideri olsun, onlar da 1 milyonluk diğer bir teminat olarak totalde 2 milyonluk teminat olduğu kanaatindeyiz. Bu hususta tabii Sosyal Güvenlik Kurumu'nun dahil olacağı, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanan bir takım tedavi giderleri olacaktır. Bu tedavi giderlerinin dışında kalan faturalandırılmış veya makul olan faturalandırılamamış giderler talep edilebilir. Kısaca geçici iş göremezlik dediğimiz husus şudur. Bir insan yaralandığı zaman 3 ay boyunca işine gidemez. O raporlu olduğu süre geçici iş göremezlik süresidir. Bu arada bir gelir elde edemediği için, çalışamadığı için karşısına bu tazminat olarak çıkacaktır. Geçici iş göremezlik tazminatı budur. Burada çalışıp çalışmamanın şöyle, çalışmıyorsa yine aynı 3 ay boyunca asgari ücret düzeyinde bir geçici iş göremezlik alır. Çalışıyorsa Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşılamadığı kadar zararı varsa, çünkü SGK belli şartları doldurmuş işçilerin raporlu olduğu sürede maaşlarının 3'te 2'sini karşılamaktadırlar ayakta tedavide. Bu durumda kalan 3'te 1'lik kısmı zarar olarak karşımıza çıkıyor.
Bunu çarpan arkadaki çekicinin zorunlu trafik sigortasından alabilirsiniz. Allah korusun sürekli iş göremezlik dediğimiz kısım, bu bir sakatlık kalırsa, faraza omzunuzda bir kırık oldu, kolunuzu bu kadar kaldıramamaya başladınız. Artık şurada kalıyor. Daha yukarı kaldıramıyorsunuz. Bu bir sakatlıktır, sekel bir arızadır. Bundan dolayı vücut bütünlüğünde %5'lik bir iş göremezliğiniz olabilir. Bu %5'lik iş göremezlik sizin hayatınız boyunca aynı geliri elde etseniz bile %5 daha fazla efor sarf ederek bu geliri elde ettiğiniz için bu efor kaybından dolayı alabileceğiniz, hayatınız boyunca hesaplanabilecek, müstakbel yaşamınız boyunca bunu bir istatistiksel veriler, mesela TRH 2010 yaşam tablosu kullanılıyor bugün. Ne? Diyelim 30 yaşında birinin baki ömrünü 44 yıl diyor. O 44 yıl boyunca bu zararınız hesap edilir ve size tazminat olarak ödenir. Sürekli iş göremezlik en büyük zarar kalemimizdir. Yine tedavi gideri olarak bu 2 aylık süre boyunca başkasının bakımına muhtaç olduğunuz için bu bakıcı, o bakıcıya ödemeniz gereken ücret, bu bakıcı anneniz bile olsa ücret vermeseniz bile normalde vermeniz gereken ücret ki bu brüt asgari ücret olarak kabul edilir. Bu sizin karşınıza zarar olarak çıkmaktadır. İşte bakıcı gideri dediğimiz tazminat da bu zarardan kaynaklı, bunu da sigorta şirketinden talep edebilirsiniz. Bunun dışında bir de tedavi gideri var. Tedavi gideri de Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanmamış olan, faturalı ve makul olan faturalandırılmamış. Mesela yol, işte taksiye bindiniz, hastaneye gitmek zorundaydınız, geldiniz vesaire vesaire. Bunlar sizin, bu da doktor raporuyla tespit edilebilir. Bunlar sizin tedavi gideri olarak sigorta şirketinden talep edebileceğiniz tazminattır. Bu ZMSS limiti büyük ihtimalle eğer yaralılık çok aşırı büyük değilse ZMSS limiti sizin zararınızı karşılayacaktır. Eğer 1 milyon lirayı sürekli iş göremezlik kısmında aşan bir zararınız varsa bunu yine çarpan aracın, kusurlu aracın sürücüsünden ve araç sahibinden, işleteninden talep edebilirsiniz. Yine manevi tazminatı yaralılar, genel kural yaralının kendisi talep etmesidir. Ama yaralılık derecesi artarsa, böyle ciddi bir yaralanması, bir sakatlık söz konusuysa bu durumda tabii ki yaralananın eşi, çocukları ve anne babası da manevi tazminat talep edebilir. Mesela ben eşim yaralansa, eşimin yaralanmasından dolayı ve sakat kalmasından dolayı üzüntü duyarım. Bu üzüntünün karşılığında benim de manevi tazminat açma hakkım var. Dolayısıyla yaralılık derecesi göz önüne alınarak yaralının yakınlarının da manevi tazminat davası açma hakkı vardır. Manevi tazminatı kime karşı açılacağını şöyle kısaca söylemiştim. Kasko poliçesi varsa, işte içinde ihtiyari mali mesuliyet teminatı altına alınmışsa ve onun içinde de manevi tazminat klozu teminat altına alınmışsa kasko poliçesine karşı açılabilir diye söylemiştim. Destekten yoksun kalan rahmetlinin yakınları adına anlatmıştım. Büyük ihtimal Bu çarpan çekicinin kasko poliçesi yoktur büyük ihtimal. Aracın yaşı itibariyle öyle kanaat ediyorum, tabii dışarıdan görüyoruz aracı. Ama tabii çekici olması, çekiciler kendi üzerinde bazı araçları taşıdığı için, taşıdıkları araca gelecek zararları da koruma için çekicilerin kasko yaptırmaları da kuvvetle ihtimaldir. Yani yaşı itibariyle yaptırmamış olabilir ama niteliği itibariyle yaptırmış olmaları da kuvvetle muhtemeldir. Çünkü üzerinde araç taşıyor. O araca bir hasar geldiğinde çekicinin sahibi çok mağdur olur. O yüzden bu hasarın önüne geçebilmek için kasko poliçesi yaptırmış olabilirler. Taşınan araçlar için yine bu kasko poliçesi araştırılmalı. İçinde manevi tazminat klozu varsa limitine kadar, artık ne kadarsa kasko poliçesinden bu talep edilebilir. Aşan kısmını yine araç sürücüsünden ve araç işleteninden talep edebilirsiniz. Allah acil şifalar versin. Rahmetliye de tekrar Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz. Buraya kadar cismani zararı ve ceza davasını kısaca anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomda araçta meydana gelen hasara ilişkin talep edilebilecek tazminatı kısaca anlatmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun.